Kanunumuz olmadığı için ve e, bir yetkilendirme sınıflandırılmadığı için e, meslekte şu anda karma karışık bir potansiyelde devam ediyor. Bu da e, işini düzgün yapan emlakçı kardeşlerimi tamamen zedelemekte. Bunun için eğitim düzeyi, e, personel seçiminde dikkat etmemiz unsurlar gerekiyor. Bu kriterler olduğu sürece emlakçılık mesleği üst seviye taşınacaktır. Biz ruhsatlandırma yaparken de, emlak danışmanı seçerken de bu sınıflandırmayı yaparsak bu mesleği hala geç değil, bu mesleği üst seviyelere taşıyabiliriz. Bu eğitimleri bizzat vererek veya ilgili kurumlarla, üniversitelerle bu eğitimler tekrar edilirse e, yeniliklere karşı da emlakçı kardeşlerim de bu bilgilere vakıf olmuş olur.
Evet. Yani öncelikle emlak danışmanlığı eğitimi, emlakçılık yetki belgesi.
Belgesi.
Çünkü bir yer açacak, değil mi efendim?
Tabii.
Bir şeyleri planlamak gerekiyor.
Evet.
Emlak sektöründe bir kariyer yapacak ve müşteri odaklı dediğimiz müşteriyi yakaladığında bırakmayacak.
Doğru. Aynen.
Bizde öyle bir söz vardır, takip vardır.
Aynen. Takip.
Bunların hepsini bir bütün olarak düşünürsek aslında bu sektör hiç de göründüğü gibi kolay olmadığını gösteriyor bize.
Şöyle, emlakçılık basit bir daireyi veya arsayı bir gayrimenkulü göster, göstermekle, e, sözleşme yazmakla bitmiyor. Çünkü geri hizmetleri de var. Şimdi bir müşterimize sözleşme yaptıktan sonra dairedeki eksikleri ve dairede abo-, abonelik sistemlerini, e, sigortasına, deprem sigortasına kadar hepsini yürütmekle mükelleftir emlak danışmanı. Çünkü biz danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Evet.
Biz bir mülkü satmaktan ziyade bir müşteriye danışmanlık, hakiki bir bilgi vererek, onu yönlendirerek sonuca ulaşmasını sağlıyoruz güven içerisinde.
Evet.
Bu bilgilere vakıf değil, e, geri hizmetini de eksik yapıyorsa, e, emlakçı kardeşim de e, açıklar vardır, bilgi yetersizliği vardır. Bunu tamamlayabilmemiz lazım ve emlak danışmanı kardeşlerim de bu bilgi erişimini daha kolay bir şekilde elde etmesi lazım. Aboneliklere varıncaya kadar kolaylıkla yapabilmesi lazım.
Evet. Ve gayrimenkul ve müşteri portföyü oluşturma bölümü var. Aslında en önemli bölümü dediğimiz bir portföy var.
Evet, portföy, aynen. Doğru.
Burada e, portföyü konu ol-, olacak e, gayrimenkulü gerçekten öne çıkarmak gerekiyor, değil mi Sayın Demir?
Evet. Şimdi şöyle, e, şahıs bazlı satışların önüne geçilmediği için, şahıs bazlı satışlar e, sarı sayfalarda rahatlıkla yayınlandığı için emlakçı kardeşlerime gereksinim duyulmamakta. Bu satışlarını düşürmekte portföy. Portföy alırken de emlak danışmanı arkadaşlarım da portföy bulamadığı için şahıs bazlı Satan kişilere müracaat ediyor. O müracaat ettikleri sonucunda fiyatlandırmayı emlakçı kardeşlerim değil de şahıs bazlı satmayı düşünen insanlar yapmakta ve bölgede fahiş fiyatların artışına da sebep vermekte.
Evet.
Burada haksızlık ediliyor. Aslında emlakçı kardeşlerime burada fiyatları arttırıyormuş gibi bir izlenim medyada olsun, gerek basında olsun, çevrede olsun, emlakçılar bölge fiyatlarını arttırıyormuş bir izlenimi yaratıyor ama emlakçı kardeşlerimin tamamı bölgede ne kadar düşük fiyatta olursa o kadar satışa ve sonuca çabuk gidecektir. Bunun altını çizmek lazım. Şimdi bunun altını çizmediğimiz için direkt suçlanan e, otomatikmen zaten bu e, ülkemizde maalesef yıllardan beri en ufak bir şey olsa emlakçılar şöyle, emlakçılar böyle denilmekten kolaya kaçılıyor. Fakat asıl ana unsura indiğimiz zaman şahıs bazlı enflasyon arttığından dolayı şahıs bazlı satan kişilerin otomatikmen fiyat artışında benim dairem dört milyon değil beş milyon istiyorum deyip emlakçılardan dairesini çekip mülkünü bir ay sonra beş buçuğa tekrar yayınlaması için emlakçıları başka başka emlakçıları arayarak fiyatını yükseltmekte. Bunu istemiyoruz. Bölgelerde, mahallelerde, bölgelerde eksper değerleri biçilmesi lazım. Her altı ayda bir bunun güncellenmesi lazım. Burada eksper değerleri metrekareye, bina yaşına, deprem yapısına bakılacak. Ona göre fiyatlandırma yaparak emlakçı kardeşlerin de portföylerine bu şekilde alması gerekiyor. Burada da şahıs bazlı satışların önüne geçip mesleki değerlerimiz olduğu için emlakçılar tamamen emlak danışmanlarıyla çalışmalarını gerekmektedir ve bunu zorunlu hale getirmemiz gerekiyor. Bu zorunlu hale gelmediği için ortalıkta kargaşa ve kafasına göre gelişi güzel herkes fiyatlandırma yapabiliyor. Bu, bu bizim tasnif ettiğimiz bir unsur değil. Burada eğer bir danışmanlık hizmeti veriliyorsa burada, bunlar meslekse bu mesleğin erbabı dediğimiz emlakçı kardeşlerimden gerekli doneyi aldıktan sonra zaten doğru yola gidecektir. Ama emlakçı diye vasfı olmayan, yetki belgesi olmayan veya emlakçı mesleğini yapmıyor zaten. Kendisi berber olsun falan, muhtar olsun, başka bir unsurlar girip de başka bir meslekte fakat emlakçılık yapmaya yeltendiği için bu fiyat artışları gün geçtikçe artıyor.
Evet, evet.
Ee, uzman kişilerden vergisini veren, odaya kaydı olan, yetki belgesi olan, özellikle sorgulayıcı olsun, müşterilerimiz tamamen sorgulayıcı olsun, bir ofisten hizmet alınıyorsa o belgeleri muhakkak görecek, görünür bir yerde olması gerekiyor.
Eğer göremiyorsa da o belgeleri istesin. Ondan sonra danışmanlık hizmeti ne alacaksa, hangi gayrimenkule yatırım yapacaksa veya satışını gerçekleştirecekse ona göre hareket etsin.
Aslında çok önemli ve çok değerli bilgiler aktarıyorsunuz Sayın Demir.
Evet.
Burada aslında bir noktada müşterilerin de bu konuda dikkatli ve tedbirli, temkinli ilerlemesi gerektiğini e, vurguladınız.
Tabii tabii. Çok önemli.
İyi bir emlakçı bölgesine hakim olmalı. Yani konum itibariyle o bölgenin uzmanı diyorum ben.
Doğru.
Ben bir emlakçıya gittiğim zaman ev kiralayacak ya da herhangi bir satış yapacağımda e, iyi bir emlakçı arıyorum.
Evet.
Neden? Bölgeye hakim olması benim için çok kıymetli.
Doğru.
Peki iyi bir emlakçı bu bölgelere nasıl hakim olabilir? Nasıl değerlendirebilir?
Şimdi bir kere e, bölgesinde bir belli bir sene geçirmesi gerekiyor. O bölgeyi A'dan Z'ye e, çek etmesi lazım. Bir de e, herkes e, patron olacak diye, iş yeri sahibi olacak diye bir kavram yok. Burada herkes e, dükkan açarak, gelişi güzel açtığı zaman bu bir sıkıntı doğuruyor. Mahallelerde bir bakıyoruz, e, nüfusu belli.